İmtihan bunlar hep imtihandır. Demin gelirken şoför kardeşimizle böyle muhabbet ettik. Her şey imtihan. Allah sana güzel bir ses verir, seni imtihan eder. On binleri hoplattırırsın. Hep beraber. <laughs> Hep beraber. <laughs> Biliyor musun? Biliyor musun şeylerde böyle. Allah selamet versin. Neydi o bizim İbrahim Tatlıses? Hoplattırıyordu binleri. Hep beraber. Ama şimdi, şimdi inşallah düşünüyordur. Düşünüyordur. Onu biz rüyamızda gördük. İki defa, üç defa bir kardeşimiz. Gel ben çok hastayım, bana yardımcı ol. Kardeş gidiyor İstanbul'a. Buluyor fakat yanındakiler sokmuyorlar. Tekrar diyor ben hastayım, bana yardımcı ol ne olursun. Tekrar gidiyor, tekrar bulamıyor. Sonra bu olay oluyor. Biz herkese el uzatıyoruz. Herkese yardımcı olmak istiyoruz. Belki de onun şimdiki durumu daha güzeldir eskisinden. Neden? Şimdi düşünüyordur. Dünya fani, ölümler ani. İşte benim bu kadar heybetim, bu kadar havam, bu kadar imparatorluğum bitti. Hepimiz böyleyiz.